Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Aslan Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım sevgili aslanlar, alalım niyetlerimizi. Evet, biraz karışık bir fincan olmuş. Hadi bakalım, bakalım neler diyecek. Bir kere bir telefon görüşmesi yapmışsın. Bu yaptığın telefon görüşmesi gerçekten seni çok acayip kızdırmış olabilir. Baksana yüreğin kabarmış. Yani o kadar sinirlenmiş, öfkelenmişsin ki birden yüreğin kabarmış böyle. Şimdi bak hemen şurada. Görüyor musun? Şurada ayakta duran biri var ve burada önünde birisi var. Ellerini şöyle yapmış. Sanki ona yalvarır gibi çıkmış. Bir şeyden dolayı ona yalvarıyor. Şimdi hayatından çıkmış gitmiş olan bir insan. Bir şekilde ama sana büyük yanlışlar yapmış. Bak bu yanlışları unutma. Bir kere yapan her zaman yapar. Bunu da unutma. Evet, sana büyük yanlışlar yapmış. <clears throat> Şu anda sana geri dönmek için resmen önünde diz çökmüş yalvarıyor gibi görünüyor. Ama karar senin. Hemen burada kafanın içinde bazı düşüncelerim var. Bak bir kere burada muradına erdiğini düşünüyorsun, tamam mı? Kafanın üstünde şuralarda kısmetlerin var senin. Hayatınla alakalı bir güzel bir yol çizmeye, bir yön vermeye başlamışsın aslında. Bir kere şurada çok aydınlık bir kapı açılmış önünde. Bak bir tane kuş, güzel bir haber. Evet, güzel bir haberim var. Burada senin için ellerini açmış dua eden birisi var. Bak görüyor musun? Sanki böyle anne falan gibi ellerini açmış senin için dualar ediyor. Belki de senin evlenmeni mi istiyor acaba? Yüzükler çıkmış. Ve yolların var. Bir sürü yollara gideceksin. Bir kere genel olarak evet, sağlığına dikkat etmen lazım. Çok yorulmuş olabilirsin. Şimdi aslında sağlığınla ilgili hassas bir döneme girmişsin. Bir kere sağlığına dikkat et. Özellikle de dişlerine ve kemiklerine dikkat et. Bak ev kazalarına dikkat et. Yani böyle ayağını burkarsın, düşersin falan, çok dikkatli ol. Ve bu ara <clears throat> dişlerinle ilgili problemin varsa belki bir diş tedavisi gibi bir tedaviye başlayabilirsin. Şimdi evet, çok şurada bak görüyor musun? Bayağı yoğunluk var bak. Bayağı kalabalıklar var. Şimdi aile büyükleri ve akrabalıklarla ilgili bir takım sorumluluklar almak zorunda kalabilirsin. Yani böyle her işi kendi başına yapmak zorunda kaldığından dolayı ruhsal olarak gerçekten kendini çok yorgun hissedebilirsin. <clears throat> Yani böyle her işini, her evin bir şeyi oluyor, bunu sen yapıyorsun. Evin alışverişi oluyor, bunu sen yapıyorsun. Evin tamiri oluyor, bunu sen yapıyorsun. Eğer bayansan iyice erkeğe dönmüşsün <laughs> yani. Evet, bütün evin yükünü, iş yükünü sen aldığın için kendini artık gerçekten yorgun hissediyorsun. Yani bütün angarya işler üzerine yıkılmış gibi kendi işini kendin yapıyorsun ve artık Hani böyle ve artık bu da sana zor geliyor olabilir. Bak. <clears throat> Ve çok zor günler atlatmışsın. Çok zor günlerden geçmişsin. Ama bu zor günlerinde yani yanında olmayanları şimdi de sen yanında istemiyorsun. Sen yanında istemeyeceksin açıkçası. İş hayatıyla ilgili evet bir değişim sürecine giriyorsun. Şimdi böyle yaptığın işle alakalı belki yeni bir iş, yeni bir işe başlamak, yeni bir iş yapmak gibi durumların olabilir. <clears throat> Evet. Şurada ben de bu fal bakarken o kadar boğazım kuruyor ki. Burada bak birisiyle karşılıklı konuşuyorsunuz ve bu kişi sana böyle ısrarla bir şeyler anlatmaya, hatta böyle boynunu falan tutmaya, sarılmaya, marılmaya çalışıyor ama sen buna izin vermiyorsun galiba. Sanki bak burada bir kuş var, büyükçe bir haber geliyor sana. Şurada büyük bir balık yakalamışsın. Bir iş fırsatı yakalayacaksın ve bu fırsat sana gerçekten bu sana çok iyi gelecek bir fırsat. Şimdi bak taşınmak gibi bir durumun olabilir. Şurada sanki böyle boş bir ev var. <clears throat> Ev bakmak falan gibi durumlarınız çıkmış. Çok yollara gideceksin. Çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Bak belki tatil için bir yere gideceksin. Bak şurada sanki görüyor musun? İki katlı bahçeli bir ev çıkmış. Hemen yanında başka evler de var. Şimdi sen öyle bir yere taşınacaksın ki oradaki insanlar sana çok iyi gelecekler. Bak mesela şu anki oturduğun yerde böyle akrepler makrepler var ama çok güzel bir yere taşınacaksın ve bu taşınacağın yer evet yani böyle daha kaliteli, daha güzel, daha hoş konuşan, daha iyi insanlar var burada. Evet bak şurada mesela bir köpek çıkmış, böyle dik dik kulakları var ama hani zararlı değil. <laughs> Yani köpek zaten sadık dosttur değil mi? En sadık dostumuzdur. Yani öyle değil mi ama hayvanlar bize yani nasıl söyleyeyim, bize muhtaçlar değil mi ya? Onları sevelim diye bir parça ekmek verirsin, bir daha hiç peşinden ayrılmazlar ama insan öyle mi? Ekmek verirsin, geri senin gözünü oymaya çalışır. Görüyor musun? Şurada bir yılanım var ama beyaz bir yılan, merak etme, şifa. Şifalanacaksın. Hastalıkların varsa hastalıklarından şifalanıyorsun. Senin bu ara sadece birazcık dinlenmeye ihtiyacın var. Bak biraz dinlensen kendine geleceksin. Ondan sonra rahatlayacaksın. Burada leylek çıkmış. Uzaklara gitmek, yuva kurmak, bu konular gündemin olacak. Tertemiz yollarım var. Uzun kısa bir sürü yollara gideceksin gibi görünüyor. Biraz gözyaşlarım var. <clears throat> İnşallah sevinç gözyaşları olsun onlar. Şöyle peçetemi alacağım. Çok akıyor arkadaşlar. Hani böyle bir şey sevmiyorum aslında ama ne yapayım. Evet bak bunlar senin gözyaşların. Bir kere şurada kocaman bir aslan yatıyor. Demek ki çok güçleneceksin. Zaten aslansın ya, aslan gibisin. İyice de aslan gibi olacaksın. Çok güçleneceğin zamanlara giriyorsun. Diş problemleri yaşıyorsan diş yaptırmak, ne bileyim böyle dişlerini yaptırmak falan gibi bir durumun olabilir. Bak kökleri bile var, görüyor musun? Birisi var burada, kafasının içinde bazı düşünceler var. Şimdi böyle bazı tilkiler dönüyor kafasının içinde.
Mesela şurada bir sürü laflar, sözler çıkmış. Bu laflara, sözlere aldırma. Boş insanların boş konuşmaları de geç. <clears throat> Hanene doğru yönelmiş birileri var. Şimdi böyle eğer sen böyle çok tatil moduna girdiysen, evet böyle tatil moduna girdinse, evet telefonumun şarjı bitiyordu da. Evet, sen böyle bir tatil moduna girdinse önümüzdeki günlerde böyle tatil yapmak, tatile gitmek, uzun yollara gitmek gibi durumların olabilir. Aydınlık kapılar açılıyor önünde ama çok yoğun kalabalıklar içinde olacaksın. İnşallah bu kalabalıklar sana çok iyi gelir. Birisiyle karşılıklı konuşmalar yapıyorsun. Bak böyle. Şimdi nasıl biliyor musun? Sen ona diyorsun ki işte çok yoruldum, bir dinlenmeye ihtiyacım var, bir yerlere gitmem lazım falan diyorsun ama karşındaki duvar. Duvar yani seni anlamıyor. Evet, müjdeli haberlerin geliyor. Tertemiz bir kapı açılıyor önünde. Bir yola gideceksin. Güzel ve uzun bir yol olacak. Orada yeni insanlarla tanışacaksın. Yeni çevrelere gireceksin. Sana o çevreler çok iyi gelecek. Hatta <clears throat> o yeni tanışacağın insanlar sana böyle ev bulman, sana iş bulman, sana iş yönlendirmek konularında seni çok destekleyecekler. Çok güzel iki tane kuş çıkmış bak. Bir tanesi işle alakalı, hanenin içinde gözler var. Dikkat et. Tertemiz yollar açılıyor. Çok kısmetli olacaksın. Çok kısmetli olacağın güzel zamanlara girmişsin aslında. Kart çekelim. <clears throat> Evet, çok güzel zamanlara girmişsin. İnşallah bu zamanları da çok güzel bir şekilde de değerlendireceksin gibi görünüyor. Çok sıcak değil mi arkadaşlar? Allah'tan bugün ben Ankara'dayım. Allah'tan bugün burada birazcık yağmur yağdı, dolu yağdı. Şu anda hatta dışarıda yağıyor. En azından birazcık serinledik. Evet. Şimdi ne diyor? Sıkı çalışma. Önümüzdeki günlerde çok çalışacaksın ama dikkatli ol. Bak ayak kaydırmaya, hani böyle bir bayandan şüpheleniyorsan iş yeriyle alakalı. Ayağını yani seni kıskanmış olabilir. Böyle sana oyunlar yapabilir. Ayak oyunları yapabilir. Dikkatli ol. Ve önemli ayrıntılara diyor odaklan, onlara dikkat et. Çünkü hayatında senin çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bak öyle bir zamana geleceksin ki ya hep ya hiç diyeceğim bir zamandasın. Çünkü bir farklılık arayışına girişmişsin. Artık tek düzelikten sıkıldın, daha farklılık arıyorsun. Evet, şu ara biraz kaos döneminden geçiyorsun. Gizli düşmanların var. Bazı dost zannettiğin insanlara da dikkat et. Düşmanlık edebilirler sana. Bir yenilenme dönemine girmişsin. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Evet, patronlarla alakalı birazcık da onlarla alakalı sıkıntılı durumlar yaşayabilirsin. Dikkat et. Ama gerçeklerden kaçma, iletişim konularında hayatında güzellikler olmaya başlıyor. İnançlarınla alakalı böyle bir araştırmalara girişebilirsin. Hani belki böyle dini inançlarla ilgili falan olabilir. Biraz kararsızsın ama etrafındaki insanlardan, gerçek dostlarından destekler görebilirsin. Hayatında bir takım bitişler olacak gibi görünüyor. Yani bazı şeyler sonlanacak. Bu ara biraz duygusal gelgitlerim var.
Ama önümüzdeki günlerde ilişkilerinde, ortaklıklarında dengeye geleceksin. Hayatına bir düzen geliyor. Düzen. İlahi adalet ya da mahkeme durumların varsa, <clears throat> eğer bir miras, nafaka ya da bir tazminat davan varsa bunlarla alakalı rahatlayacaksın. Mahkeme senin için olumlu sonuçlanacak. Bir buluşma diyor, bir özgürleşeceksin. Bak görüyor musun? Sıkıntılarından, derdinden, kederinden özgürleşeceksin. Mahkeme durumlarında çok güzel ve olumlu çıkmış. İnşallah senin için her şey hayırlı olacak. Evet canlarım benim, bu hafta da benden bu kadar. Sevgili aslanlar, kendinize çok ama çok iyi bakın canlarım benim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.